Evet, teknik direktörlüğe başladık. United'ın Erik Ten Hag yerine. Lan Erik, Erik yerine giriyorum. kırk üç yaşına kadar, kırk yaşından kırk üç yaşına kadar United teknik direktörüyüm. kırk dört, kırk beş, kırk altı yaşına kadar Inter. Paris. kırk yedi, kırk sekiz yaşına kadar. kırk dokuz hatta kırk dokuz yaşına kadar Paris'teyim. Milan olmaz. Guardiola yerine giriyorum. Hadi altmış yaşına kadar olsun. Tek, yetmiş yaşına kadar teknik direktör olalım. Kimse durduramasın bizi. yetmiş, altmış, altmış bir, ay elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış yaşına kadar City'nin efsane bir teknik direktörü Guardiola gibiyim. Bunun bakalım. Ee, uuu, çok severim. Çok severim Vural Junior. Vural Junior Saka. Bilenler bir like atsın, beğensin. Şunun tadını bilenler bir beğeni atsın ya. Ee, bu arada güneş gelmesin diye bir yastık koydum. Bilmiyorum niye koydum. Ee, çok sevdiğim için elli, elli bir, yok altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz yaşına.